Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün Türkçe dersinden cümlenin ögeleri konusuyla devam edeceğiz. Arkadaşlar ilk olarak ögeleri biz temel ögeler ve yardımcı ögeler olmak üzere iki ana başlık altında inceleyeceğiz. Temel ögeleri yüklem ve özne, yardımcı ögeleri nesne, dolaylı tümleç ve zarf tümleci olmak üzere şekillerde inceleyeceğiz. Arkadaşlar ilk olarak temel ögelerden başlayacağız. Temel ögelerimizden en önemlisi olan, belki de bir cümle için asıl önemli olan öge için yüklemdir diyeceğiz. Ve yüklemle başlayacağız arkadaşlar. Yüklem dediğimiz öge cümledeki işi, oluşu, kılışı, durumu, yargıyı bildiren ögedir. Ve yüklem olmazsa belki de bir cümle için tamamlanmamıştır da diyebiliriz. Arkadaşlar bir cümleyi ögelerine ayırırken bulmamız gereken ilk öge her zaman için yüklem olacak. Çünkü biz diğer ögeleri bulurken de yükleme sorduğumuz sorular yardımıyla bulacağız. Peki arkadaşlar hangi sözcük türleri yüklem olabilir ve bunlar nasıl şekillerde yüklem olabilirler, buna bakacağız. İlk olarak arkadaşlar cümle içerisinde isim ve isim soylu sözcüklerin ek eylem alarak yüklem olduklarını unutmamamız gerekiyor. Daha sonra yüklemimizin çekimlenmiş bir fiilden oluştuğunu da bilmeliyiz. Çünkü arkadaşlar çekimlenmemiş bir fiilin de yüklem olarak alınamayacağını bilmemiz gerekiyor. Peki çekimlenmiş bir fiilin özellikleri nedir arkadaşlar? Kip ve kişi ekleri almasıdır. Hemen örnekle pekiştirecek olursak marketten süt alacağız cümlesine bakalım arkadaşlar. Burada alacağız sözcüğünün yüklem olduğunu, yüklem kökünün de almaktan geldiğini yani fiil olduğunu iyi bilmemiz gerekiyor. Devam edecek olursak arkadaşlar yüklemimizin ek eylem almış bir isim olduğunu da unutmamamız gerekiyor. Çünkü biz daha önce fiiller konusunu anlatırken ek eylem alan isimlerin cümlede yüklem olduğunu da söylemiştik. Zaten isimler ek eylem almadan yüklem olamazlardı. Hemen örnekle pekiştirelim arkadaşlar. En sevdiğim çiçek menekşedir demiş. Burada yüklemimin ben menekşe olduğunu, menekşedir sözcüğü olduğunu biliyorum. Sözcük köküme baktığım zaman sözcük kökümün ne olduğunu buluyorum. Menekşe. Menekşemek olmayacağı için, yani mekmak mastar eki alamayacağı için ben bu sözcüğün bir isim olduğunu biliyorum ve geniş zaman ek eylemin geniş zaman haliyle de çekimlenerek yüklem olduğunu rahatlıkla söyleyebiliyorum.
Yine arkadaşlar devam edecek olursak yüklemin ek eylem almış bir zamir olduğunu da söyleyebiliriz. Hemen örnekle pekiştirelim. Seni arayan bizdik demiş. Yüklemim benim burada nedir arkadaşlar? Bizdik. Yüklemimin köküne bakıyorum. Ne var? Biz var. Zamir değil miydi arkadaşlar? Biz. Sözcük türleri konusunu anlatırken biz ne demiştik? Zamirler ismin yerini tutan ögelerdir. Ben burada Ayşe'ydi, Fatma'ydı, Ali'ydi demiyorum da ne diyorum? Bizdik diyorum. Çünkü zamirler ismin yerini tutan sözcük türleriydi. Yine dediğimiz gibi ek eylem alarak da yüklem olmuş. Devam edelim arkadaşlar. Yüklem isim veya sıfat tamlaması olabilir demiş. Hemen örneğe bakıyoruz. Bu bayrak bayrakların en güzelidir demiş. Bayrakların en güzeli. Nedir arkadaşlar? Belirtili bir isim tamlamasıdır. Yani ben buradan bir yüklemin isim veya sıfat tamlaması olduğunu da anlayabiliyorum. Kuş sesleriyle dolu bir ormandayız demiş. Kuş sesleriyle dolu bir orman. Arkadaşlar ben bunu yüklem olarak birbirinden ayırabilir miyim? Hayır. Çünkü neden? Tamlama gruplarını birbirinden ayıramayız. Nasıl bir orman? Kuş sesleriyle dolu. Sıfat olduğunu görüyor muyuz? Evet. O zaman ben bunun içinde bir sıfat tamlamasıdır diyorum ve birbirinden ayırmadan tamamının yüklem olduğunu söyleyebiliyorum. Devam edelim arkadaşlar. Yine edat öbeklerinin de cümle içerisinde yüklem görevinde kullanıldığını unutmayalım. Bakın bir sözcük türü daha. Edatlar yine öbek olarak öbekleştiği zaman yüklem görevinde kullanılabilirler. Nehrin boyu iki metre kadardı demiş. Arkadaşlar burada kadar edatını gördüysek, yani burada kadarın edat olduğunu gördüysek ve iki metre kadardı sözcük grubunun da yüklem olduğunu gördüysek biz bir edat grubunun yüklem olarak kullanıldığını söyleyebiliriz. Toparlayacak olursak arkadaşlar yüklemin görevlerini bir cümle için olmazsa olmaz ögedir. Yüklem iş, oluş, kılış, durum bildirir. Benim bir cümleyi ögelerine ayırırken bulmam gereken ilk öge yüklemdir. Daha sonra bulacağım ögeleri ben yükleme sorarak bulacağım. Bunu unutmamız gerek, unutmamamız gerekiyor. Yine arkadaşlar çeşitli sözcüklerinde cümlede çeşitli ekler alarak yüklem olduğunu da unutmamamız gerekiyor. Çeşitli sözcük türlerinin Yüklem olduğunu da unutmazsak cümlede yüklemi bulurken hiçbir sıkıntı yaşamayacağız. Devam edelim arkadaşlar. Temel ögelerden özneye bakalım. Arkadaşlar özneye gelecek olursak, yüklemde bildirilen işi yapan kişi kimdir arkadaşlar? Öznedir. Yani işi gerçekleştiren kişidir. Yani yüklemin bildirdiği işi yapandır. Az önce söylediğimiz gibi bütün ögeleri yükleme sorular sorarak bulacağız dedik. Özne ögesini de arkadaşlar yükleme sorduğumuz kim ve ne sorularıyla bulacağız. Hiç unutmuyoruz. İlk kez sorduğumuz kim ve ne sorusunun cevabı daima ne olacaktır? Özne. Arkadaşlar biz yine özneyi de kendi içerisinde gerçek özne, sözde özne ve örtülü özne olmak üzere üç alt başlık altında inceleyeceğiz. Ama daha öncesinde gerçek öznenin açık ve gizli şekilleri olduğunu da unutmamamız gerekiyor. Hepsini arkadaşlar birer, birer örnek üzerinde açıklayacak olursak. Ali Mehmet'i dövdü cümlesine bakıyorum. Şimdi burada dövmek sözcüğü, yani dövdü sözcüğü benim için nedir? Yüklemdir. Soruyu soruyorum. Doğru soruyu doğru şekilde sormak da bize her zaman için doğru ögeyi buldurur. Dövdü. Soruyorum. Kim dövdü? Kim dövdü? Bana ne cevap veriyor? Ali dövdü. Arkadaşlar ne dedik biz özne için? Yüklemde bildirilen işi gerçekleştiren kişi öznedir. Bakın dövmek eylemini gerçekleştiren kişi kim? Cevap veriyorum Ali. O zaman benim için Ali nedir? Öznedir. Arkadaşlar hemen açıklayacak olursak Ali burada hangi özne görevinde kullanılmıştır? Arkadaşlar Ali cümlede açık bir şekilde verildiği için açık özne göreviyle kullanılmaktadır. O zaman ben açık özne için şunu söyleyebilir miyim? Cümle içerisinde açık bir şekilde kullanılan özne hangi özneymiş? Açık özne. Açık bir şekilde verilmesinden kastım şu arkadaşlar. Yüklemde bildirilen eylemi gerçekleştiren kişi veya nesne cümle içerisinde açık bir şekilde verilmişse eğer, yine Ali'nin Mehmet'i dövme cümlesinde olduğu gibi ne diyeceğiz biz bu özne için artık? Açık öznedir. Peki Mehmet'i dövdüler cümlesine gelelim arkadaşlar. Dövdüler burada nedir? Yüklem. Soruyorum ben size. Dövdüler. Kim dövdüler?
Kim dövdüler? Yüklemde bildirilen işi yapan kişi cümlede açık bir şekilde vermiş mi? Hayır. O zaman ben kim dövdüler dediğim zaman onlar dövdüler şeklinde cevap verebiliyorsam, yani yüklemimin sadece kişi ekiyle çekimlendiğini ve bu kişi ekinin de bana gizli özne şeklinde verildiğini biliyorsam ben bu özne çeşidi için ne diyeceğim artık? Hatta şuraya yazalım. Gizli özne diyeceğim. Anlaşıldı mı? Mehmet'i dövdüler cümlesinde dövme eylemini gerçekleştiren kişi belli olmadığı için, yani belli olmamasından kastımız cümlede açık bir şekilde isim verilmediği için, yüklemin de sadece kişi ekiyle çekimlendiğini gördüğüm için ben bu özne çeşidine ne diyormuşum? Gizli özne. Devam edelim arkadaşlar. Gelelim sözde özne kısmına. Arkadaşlar sözde öznenin en önemli özelliği yüklemde yapılan işi yapan kişi belli değildir. Yani burada yüklemde bildirilen işi yapan kişi belli değilse ben ne diyecekmişim buna? Sözde özne. Bir diğer önemli özelliği arkadaşlar sözde öznenin L ve N çatı ekinin yüklem tarafından kullanılmasıdır. Hemen örneğime bakıyorum. Mehmet dövüldü demiş. Dövüldü benim için burada yüklem midir? Evet, çünkü işi, oluşu, durumu, yargıyı bildiriyor. Bakıyorum, dövüldü. Kim dövüldü? Mehmet dövüldü diyor değil mi? Burada bakın arkadaşlar şöyle düşünebilirsiniz. Diyebilirsiniz ki hocam evet dövülen kişi belli. Ama ben size yüklem için demiştim ki, özne için demiştim ki yüklemde bildirilen işi yapan kişidir. Peki ben bakıyorum yüklemde bildirilen iş ne? Dövmek değil mi? Dövmeyi yapan kişi belli mi? Yani dövme eylemini gerçekleştiren kişi belli mi? Hayır, belli değil. A dövdü, B dövdü, C dövdü. Yani Mehmet'i döven kişi belli olmadığı için, işi yapan kişi belli olmadığı için ve yüklemde L N çatı ekini, edilgenlik ekiydi hatırlarsanız arkadaşlar. L çatı ekini gördüğüm için ben ne diyeceğim? Burada ne vardır? Sözde özne. Tekrar anlatalım arkadaşlar. Sözde özne yüklemde bildirilen işi yapan kişinin belli olmadığı öznedir. Hatta arkadaşlar sözde öznenin bir diğer önemli özelliği, bu sözde öznenin kullanıldığı cümlelerde nesnemiz sanki özneymiş gibi gösterilir. Bakınız, dövülen kim dedik biz?
Mehmet dövülmüş. Yani dövülen ne? Kim? İkinci sorduğum soru. İlk sorduğum dövülen kim sorusunun cevabı yok. Anlaşıldı mı? Güzel. Mehmet Ali tarafından dövüldü. Gelelim örtülü özneye. Arkadaşlar Mehmet Ali tarafından dövüldü. Dövüldü yüklem değil miydi arkadaşlar az önceki bütün cümlelerde? Evet. Dövülen kim? Bakın dövülen kim? Mehmet değil mi? Aynen öyle. O zaman ben buna ne diyeceğim? Özne. Peki Mehmet'in kim tarafından ya da kim ile ya da kim yüzünden ya da kim taraflarınca dövüldüğünü bildiren özne çeşidi de ne olacak arkadaşlar? Örtülü özne olacak. Anlaşıldı mı? Güzel. Arkadaşlar örtülü öznenin dışında bir diğer özne çeşitlerine göz atalım. Arkadaşlar örtülü özne, sözde özne, gizli özne, gerçek özne ya da gerçek özne dediğimiz gibi açık özne çeşitlerinin dışında başka sözcük türleri de özne görevi görebilir. Mesela öznem bir adlaşmış sıfat olabilir. Hemen bakıyorum. Gelen gideni aratır cümlesinde aratır yüklem değil midir? Evet. Kim aratır? Gelen. Bakın gördük mü? Gelen kişi aratır demek istiyor. Yani buradaki gelen sözcüğü nedir? Adlaşmış sıfattır. Arkadaşlar adlaşmış sıfatın dışında bir diğer özne çeşidi de sıfat tamlaması olabilir. Yüklemime bakıyorum. Yüklemimde ne var? Davranıyor. Kim davranıyor? Küçük çocuk. Küçük çocuk aceleci davranıyor. Davranan kim arkadaşlar? Küçük çocuk. Peki ben küçük çocuk sözcük öbeğinin bir sıfat tamlaması olduğunu söyleyebilir miyim? Evet, söyleyebilirim. O zaman davranan kişi küçük çocuk olduğu için ben yine öznemin bir sıfat grubu olabileceğini, bir sıfat tamlaması olabileceğini de söyleyebilirim. Devam edelim arkadaşlar. Özne bir isim tamlaması da olabilir. Belirtili bir isim tamlaması da olabilir. Belirtisiz bir isim tamlaması da olabilir. Hemen örneğime bakıyorum. Arabanın kapısı açık unutulmuş. Burada arkadaşlar açık unutulmuş nedir? Yüklem. Soruyorum size. Açık unutulan kim? Ne? Bakın ilk sorduğum kim ne sorusu. Açık unutulan ne? Kim? Ne diyoruz? Arabanın kapısı. Bakın. Arabanın kapısı. Nedir arkadaşlar? Belirtili bir isim tamlaması değil midir? O zaman ben rahatlıkla isim tamlamalarının da belirtili isim tamlamalarında, belirtisiz isim tamlamalarında özne olabileceğini söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, bir cümlenin temel ögeleri olan yükle ve yüklem ve özneyi gördük. Bir diğer dersimizde de yardımcı ögeler olan nesne, dolaylı tümleç ve zarf tümleci işleyeceğiz. İyi günler.